Zati ibadeti biraz daha açabilir misiniz?
Şimdi Muhyiddin İbni Arabi Hazretleri bu hususu e, Fütuhat'ın farklı yerinde de zikretti. Zati ibadetten kastı Allah ehlinin kamillerine izafe etti bunu. Şöyle e, şu bilgiler dahilinde ifade edelim. Herkes e, kendince kendi itikadında var olan Allah'a ibadet eder. Nihayetinde herkesin kendi itikadında inandığı, evet Allah'a inanıyorum dediği, ilah olarak gördüğü ve ibadet ettiği Allah anlayışı, idraki, kavrayışı herkesin kendi ilmine, manevi mertebesine göredir. Dolayısıyla insanların birçoğu bu manada sınırlı, sınırlanmış, kısıtlı bir ilah kavramına ibadetini yapmaktadır. Allah'a hakikati ile zati olarak ibadette bulunamamaktadır. Ancak Allah ehlinin seçkinleri herhangi bir sınır ve kayıtla kayıtlı kalmadığından dolayı işte onlar Allah'ın zatını anlamakta, idrak etmekte gelinebilecek noktaya ulaştıklarından dolayı onların ibadetleri zati ibadete dönerler. Allah ehlinin seçkinlerinde ancak zati ibadet hasıl olur. Yani onlarda bir kayıtlama, sınırlama yoktur. Allah denildiği zaman birçok Müslüman camiada Allah kavramı herkese göre farklılık arz eder, değil mi? Bilgisine, ilmi birikimine, şartlanmalarına göre bir kalıp oluşabilir Allah denildiği zaman. Kimisi Allah dediği zaman onu bir e, yere oturtur. Bir mekansal olarak farklı bir yere oturtur mesela. Allah denildiği zaman ötelerde, e, bu alemde, uzaklarda, işte yıldızların ötesinde bir mekan tahsis eder. İşte bizim yaratıcımız, bütün mevcudatı yaratan öyle bir yerdedir algısı içerisinde olur. İbadetini yaparken de dolayısıyla kendi e, inancında, itikadında olan Allah'a ibadet etmiş olur. Ancak işte burada öyle diyor, zati Allah'a zati ibadet edenlerin sayısı çok azdır der bu alemde İbn Arabi Hazretleri. Zati ibadetten kastı da bu. Allah'ı bilmek ve tanımak adına en kamil noktaya ulaşan kişinin Allah'a olan ibadetidir. Zati ibadet.
Himmet ne demek tam olarak?
Himmet, kendi sahip olduğu kuvveler ile beş duyu ve beş duyunun ötesindeki tüm duyu kuvveleri, ruhi, nefsi, akli, bütün gücünü, kudretini o konuya, o konu her ne ise ona odaklamak demektir.
Bununla birlikte tabii bu himmetin e, tam kamil olarak açığa çıkması için birçok faktör saydı. Yani aklı, akli olarak o konuya odaklanamadıysa bu himmet eksikliğidir. Ruhi olarak ruhunu o konuya odaklayamadıysa himmet eksikliğidir. Nefsi olarak odaklayamadıysa himmet eksikliğidir. Duyusal olarak bu duyulardan, saydığımız duyulardan birinin odaklanmasından e, beri kaldıysa himmet eksikliğidir. Ve bu duyu organlarından vücut, yaratılış olarak bir eksikliği varsa kişinin, bu da himmet eksikliğidir. Mesela kişi doğuştan ama ise, doğuştan konuşmaktan e, yani dilsiz ise, yani lal ise, konuşamıyorsa, doğuştan eli ayağı yok ise, işte bu duyu organlarının eksikliği nispetinde bu himmetin zirve yapmasından da aşağıda kalır. Bu sebepten dolayı da himmeti tam kamil bir himmet açığa çıkmadığı için de Allah'ı da kamilen tanıyamaz. Daha önceki fütuhatın farklı yerlerinde bu hususu zikretmişti Muhyiddin İbn Arabi Hazretleri. Uzuvsal olarak vücut uzuvlarından doğuştan bir eksikliği olan bir kişinin Allah'ı bilme tanımada eksiği olmayan insana göre nakıs kalacağını beyan etmişti. Hatırlıyor musunuz? Yani işte görme olur, konuşma olur, ayağının eksikliği olur vesaire, bir organlarının eksikliği olur. Bunun, bu kişinin Allah'ı bilme tanımadaki kemalattan o oranda ne eksiği varsa organında, organsal olarak da o oranda da eksik kalacağını beyan etmişti. İşte burada himmet dediğimiz zaman bütün bunların hepsi içine giriyor. Yani düşünceni e, odaklamak, hayal gücünü odaklamak, tasavvur gücünü, tahayyül gücünü, tasvir gücünü, her şeyini o bir merkezde toplamak. Yani o düşündüğün şey ne ise oraya odaklamak, işte o himmet gücünü e, en kamil şekilde kullanmana vesile olmuş oluyor. Bu kuvvelerden, bu saydıklarımızdan birinde eksik kalsan, gaflette kalsan, o zaman o himmet hakkıyla tam bir e, odaklanışa girmediği için eksik kaldığın oranda da karşılığını almakta eksik kalırsın diyor. Bu Allah'ı bilmekse, Allah'ı tanımaksa o oranda eksik kalırsın.
Hocam İbn Arabi Hazretleri Fütuhat-ı Mekkiye'de bir bölümde eli çolak olan bir insanı kamilden, vaktin sahibinden bahsediyor.
Zamanın kutbundan bahsetti. Evet. Şimdi o zamanın kutbu, eyvallah, eli çolak kişi orada e, ilmi olarak hakikate dair bir kemalata ulaşmış. Olayı şöyle düşünelim, değerlendirelim. Eğer ki o onun çolaklığı Elinin çolak olduğundan zikretti. Fakat onun çolaklığını doğuştan mı, sonradan mı bunu detayını anlatmadı bize. Şimdi burada iki şey giriyor o zaman devreye. Bu sonradan çolak olmuş olabilir. Nihayetinde o çolak olmazdan önce o kemalata ermiş olabilir. Velev ki doğuştan bir çolaklığı mevzu bahis ise o zaman şu İbn Arabi Hazretleri'nin anlattığı bu hakikatten yola çıkarak şöyle denilebilir. O zaman o çolaklığının kendisine getirisi, himmetini toplamaktaki eksikliği oranında bulunduğu makamın kendine münhasır alanından eksikliği vardır. Nihayetinde insanı kamil denildiği zaman herkes aynı çizgide bulunan ya da zamanın kutbu dediği zaman herkesin kemalatı aynı çizgide değil ki. Evet, o zamanın kutbunun vasıflarında farklılık arz edebilir. Öteki zamanın kutbunun vasıflarında farklılık arz edebilir. Kendileri aralarında bu zamanın kutbu ile bundan önce gelmiş bir zamanın kutbunun veya zamanın kutuplarının aralarında da bir derecelenme vardır. Öyle ya. Bir nakisiyet ve bir kemalat vardır tabii. Her ne kadar bunların hepsi kutup da olsa. Olaya bir de bu cihetten bakalım. O zaman burada onun oradaki eksikliği de bu manada diğer kutup olan birinden nakisiyet arz edebilir. Ama onun kutup olmasını engelleyecek bir nakisiyet değildir. Ama Allah'ı bilmekte eğer iki kutbun derecesi kıyas edilecekse işte o zaman burada bu hakikat çıkıyor. Biri birinden daha üstündür. Yoksa e, uzvunda bir eksik olan kutup olamaz anlamını çıkartmayalım burada. Oradaki kendi aralarındaki kemalat değişir. Bu anlam çıkar. Tabii. Başka var mı?
Hocam bir soru daha sorsam.
Evet.
<clears throat> Bu perdenin kalkma aşamaları neye göre de acaba tafsil edilmiş?
Artık o kişiye göre Allahu Teala nasıl murad ettiyse, o kişiye neyi takdir ettiyse anlaşılan o ki Allah'ın takdirine göre. Yani Allah kim, kime ölüm anında perdenin kalkmasını takdir ettiyse o kişi ona göre yarattıysa, yani yaratılışı, yaratılış gereği onu gerektiriyorsa o kişi de bu perde ölüm anında kalkar. Kime mahşer alanında kalkmasını murad ettiyse ölüm anında da o perde kalkmıyor. Nihayetinde mahşer alanında kalkıyor. Kime ta ki cehenneme girip de bu azabı çektikten sonra kalkmasını murad ettiyse, ki en son kişi oluyor. Nihayetinde herkesin perdesi en sonunda perdeli kalan bile en sonunda o zaman kalkıyor azabının çekilmesiyle. O zaman kalkıyor. Bu da artık demek ki buradan bir, şunu anlıyoruz. Allah'ın muradı bu şekilde. Meşiyeti böyle cereyan ediyor. İki, bu kişinin yaratılış hakikati, yani ayan sabitesi bunu gerektiriyor.
Bu sonuç çıkıyor yani. Ayan-ı sabitesi bunu gerektiriyor. Perdenin kalkma zamanını ayan-ı sabitesi ne gerektiriyorsa ona göre kalkar.
Ölmeden önce kalkıyor mu perde?
İşte var dedi ya, ölmeden önce de kalkıyor. Kimin ayan-ı sabitesi onu gerektiren de ölmeden önce kalkıyor. Tabii.
Hocam aslında bu soru daha önce de sormuştum. Ee, kemalattan bahsetmeden önce alemi yaratmış ve boşluğu doldurmuştur tabiri kullandı. Yine kelimeye takılmış gibi görüneceğim ama boşluğu doldurmak kavramını nasıl anlamamız gerekir?
Boşluğu doldurmak kavramını şöyle anlayalım. Allahu Teala bir cevherden yarattı. Önce bir cevher yarattı ve her şeyi, yani teferruatı o bir cevherden yarattı. Ve neyi dilediyse, murad ettiyse, meşiyeti ne ise bütün o meşiyetine göre alemde yarattığı şeyler, yaratıklar zuhur etti. Açığa çıktı. Boşluğu doldurmaktan kastı bu.
Yani bir boşluk var, sonra mı da- dolduruldu? Yani biraz daha şey sorarsam bu soru.
Yani e, bir boşluk var. E,
Çünkü Allah ilk hebayı yaratmıyor mu?
heba. Hebadan halk ediyor her şeyi. Ama o farklı bir veçheden hakikati Muhammed'in izah edilişi. Burada şimdi bir cevher, bir cevher halk etti ve bir cevherden her şeyi yarattı derken burada boşluğu doldurmuştur. Şimdi bu nasıl tahayyül edelim burayı? Boşluğu doldurmuştur. Ee, ya bütün bir teferruatı, yaratmayı murad ettiği tüm türleri, çeşitlerini, e, füruatı işte, füruat, teferruat. Füruatın hepsini yaratmasıyla bu boşluk doldu. O zaman işte o boşluğu doldurmuştur. Yani o e, meşiyetindeki, muradındaki şeyler yaratılmasıyla o dolmuştur. Anlamını da verebiliriz. Ben böyle düşünüyorum. Yani o yaratılan ilk cevherden bütün bu teferruatı yaratarak muradında olan tüm gaye yerine gelmiştir.
Ga- gaye, ilahi gaye yerine gelmiş.
İlahi gaye yerine gelmiştir. İlahi meşiyet yerine gelmiştir. Yani çünkü Allahu Teala öyle bir e, bir senaryo yazdı ki öyle diyelim. Yani meşiyeti, dilemesi, muradı. O senaryonun gereği olarak teferruatta birçok şeyin yaratılması, halk edilmesi gerekiyordu.
Yani tabiri caizse planlanan pratiğe dönüştü.
Aynen öyle.
Teorikten pratiğe dönüştü.
Yani teşbih, teşbih yapıyoruz.
Teoriye boşluk dersek pratikte alemin yaratılmasıyla olay cereyan etmeye başladı.
O cereyan etti, o boşluk dolmuş oldu. Bu anlamı yüklüyorum ben yani. Ben buradan bu anlamı çıkarıyorum.
Yoksa önce boşluğu yarattı, sonra aslında yine bir şey olarak boşluğu yarattı derken hani mana alemindeki ni düşünebiliriz belki.
Yok yani orada bir boşluk vardı. Tabii yani orada bir hani şey boşluğu olarak, görsel bir boşluk olarak bir boşluk vardı da oraya ondan sonra diğer varlığı yaptı koydu gibi anlam Bilmiyorum, bu anlama e, uzak kalıyor bu anlam.
Evet.
Böyle bir anlam o zaman
Sonuçta o boşluk da varlık sonuçta yani.
o zaman o boşluğu da zikretmesi gerekirdi tasavvuf ehlinin. Yani evet, orada bir, bir boşluktan sonsuz sınırsız bir boşluk vardı. Sonra Allah yavaş yavaş yaratıklarıyla o boşlukları doldurdu gibi bir ifade olması gerekir. Böyle bir ifade mevzu bahis değil kaynaklarda.
Biz anlayalım diye.
He, burada boşluğu doldurmuştan kastımız herhalde bu anlama gelse daha yakın bir e, düşünce olur. Yani teferruatı veya az önce dediğin gibi, teşbih yaptığın gibi prat, e, o düşünsel olarak teoride olan şeyin pratiğe dönüşmesi, fiiliyata dönüşmesi anlamı da çıkabilir. Tabii bu e, tasavvuf terimleri içerisinde detaylarla izah ediliyor bunun yaratılış. Altı günde yarattı diyor ya Allah-u Teala. Bu anlam çıkıyor.